Allihopa, herkese merhaba. Ben Burcu. İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. Bu videoda başlıktan da göreceğiniz gibi Undersköterska yani hemşire yardımcılığı mesleği üzerine konuşacağız. bir Temmuz iki bin yirmi üç yılında Socialstyrelsen yani Sağlık Bakanlığı bu meslekte çalışabilmek için bazı denklik şartları getirdi. Eğer siz Türkiye'de sağlık teknikeri olarak çalışıyorsanız ya da sağlık lisesi çıkışlıysanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda İsveç'te undersköterska olarak çalışmayı biraz daha burada detaylı inceleyeceğiz ve röportajlara da yer verdim. Eğer hazırsanız videomuza geçelim. İsveç'te undersköterska olarak çalışabilmek için genelde İsveç'in kendi liselerinden sağlık ve bakım, vård och omsorg bölümlerinden mezun olmanız yeterli olabiliyor. Eğer İsveç'te liseyi bu bölümde okumadıysanız ileriki dönemlerde yetişkin eğitimlerinde e, Undersköterskeutbildning dediğimiz bir buçuk yıllık eğitim alarak bu mesleği yapabiliyorsunuz. Bu bir buçuk yıllık eğitim aldıktan sonra dilerseniz e, uzmanlaşmak istediğiniz bir bölüm seçerek uzmanlığınızı yapabiliyorsunuz. Bu uzmanlık alanları genelde çocuk, narkoz, ameliyat, psikiyatri ve yaşlı bakımı üzerine uzmanlaşıp bir yıl daha üzerine okuyabiliyorsunuz. Bu durumda maaşınız bir tık daha iyi olmuş oluyor ve kendi çalışma alanınızı sınırlayabiliyorsunuz. Uzmanlaşmadan da normal bir buçuk yıllık eğitimi aldığınız dönemde de bir alanda uzmanlaşabiliyorsunuz. Genelde bunlar yaşlı bakımı ya da huzur evlerinde çalışmaya yönelik eğitimlerde olabiliyor. Peki İsveç'te hemşire yardımcıları ne iş yapıyor? Gelin ilk videomuza bakalım.
Hej, Emma heter jag och jag jobbar på akutmottagningen i Sundsvall. Jag har världens bästa jobb.
Sıradan bir iş günü nasıl görünüyor?
En typisk arbetsdag skulle kunna se ut att eh, vi har våra patienter, det strömmar in, lite mindre inflöde på morgonkvisten och sen så eskalerar det under dagen. Vi tar emot patienter som har fått hjärtinfarkter, bröstsmärta, de har jobbigt med andningen, de har stickor i fingret, de har brutit en arm, de har varit med om trafikolyckor eller de föder barn. Vi är ju tränad för att ta hand om allt egentligen. Att allting ska kunna komma genom våra dörrar. Som undersköterska tar vi mycket E K G, vi gipsar, vi är med vid olika ingrepp. Vi är med på hjärt- och lungräddning, det är ofta vi som gör den. Vi följer patienten för att de kommer in genom dörren tills att de går hem. Det är ju det som är så, så kul med det här jobbet, att jag kan komma på morgonen och det ligger kvar sjutton patienter från gårdagen. Eller så kan vi komma på morgonen och det är inte någon här. Och vi kan sitta och skratta i fikarummet och inte veta hur dagen kommer att se ut. Det är det som jag tycker är kul.
Şimdi gelelim huzur evinde çalışan Redki'ye. Yaşlı insanlarla çalışmayı seviyor. Bu meslekte yaklaşık altı yıldır çalışıyor. Undersköterska eğitimini huzur evlerinde çalışmaya yönelik aslında almış. Ve bu yüzden sadece huzur evlerinde çalışabiliyor eğitiminden dolayı.
Om vi har eh, dagpasset så börjar vi klockan sju till eh, fyra till exempel.
God morgon, Harry Boy.
På morgonen så träffas vi eh, de som har jobbat natt, nattpersonalen, och med rapportöverlämning. Sen då börjar vi förbereda frukost till de hyresgäster. Sen hjälper vi dem på morgonen, gå på toaletten, borsta tänderna. Efter frukost så har vi aktivitet också vid halv elva någonting där. Vi har gymnastik, frågesport, målning och så.
Röportajlardan da izlediğiniz üzere yardımcı hemşire olarak görevler çalıştığınız yerlere göre değişiyor. Ev bakımında çalıştığınız zaman yardımcı hemşire iseniz yemek yapmak, alışveriş yapmak, hijyene dikkat etmek, kıyafet değiştirmek, yara bakımı ve ilaç vermek gibi evdeki günlük işlere destek veriyorsunuz. Eğer bir hastanede çalışıyorsanız da genelde hastaların yıkanmasına, giyinmesine, yatak yapılmasında, yemek servisi yapılmasında, hastane odasındaki tıbbi ekipman ve gereçlerden sorumlu oluyorsunuz. Genelde hastanın ateşini kontrol eder, kan basıncını ölçer, numune alır, yaraları sararsınız. İsveç'te hemşire yardımcısı olarak çalışmak hemen hemen böyle bir şey. Dediğim gibi bulunduğunuz bölgeye, çalıştığınız bölüme göre de iş görevleriniz değişecektir. Bir de İsveç'te hemtjänst dediğimiz ev bakımı diyebileceğimiz bir alan daha var. Burada genelde yardıma muhtaç, bazen yaşlı olması gerekmiyor. Yardıma muhtaç kişilerin yemekleri, onların ilaçlarının verilmesi gibi durumlarda onların evlerine gidip bu hizmeti sağlıyorsunuz. Buna da biz genel anlamda hemtjänst diyoruz. Tabii hemtjänst'te bir ehliyetinizin olması sizin için avantaj olacaktır. İsveç'te hemşire yardımcısı olarak çalışmak istiyorsanız maalesef bir Temmuz'dan itibaren bu alanda denklik şartı getirildi. Gelin siz İsveç dışında Avrupa Birliği ülkesinden mezun kişilerin yapması gereken denklik şartlarını konuşalım. Birincisi eğitiminizin olması. Sahip olduğunuz bir eğitim, sağlık, bakımla ilgili bir eğitim ise bu ilk adımı sağlamış olduğunuzu gösteriyor. Sağlık ve sosyal bakım eğitiminizden notlarınızı veya eşdeğer sertifikanızı alarak başlayın. Bir sağlık lisesi mezunuysanız ya da yaşlı bakım üzerine aldığınız bir eğitim varsa ki bu eğitim bir buçuk yıldan fazla olmalıdır. Az olmamalı en azından. Hastanelerde, acillerde çalışan bir sağlık teknikeriyseniz bu alanlarda çalışabilirsiniz. Peki başvuru nasıl gerçekleşiyor? Başvuru Socialstyrelsen aracılığıyla gerçekleşiyor. Diğer videolarımda anlattığım sağlık çalışanlarından farklı sizin bütün bu şartları önceden sağlamanız isteniyor ve bu şekilde başvuru yapabiliyorsunuz. Yani öncesinde bir diploma denkliği başvurusu maalesef yapamıyorsunuz. Aldığınız eğitimin yeterli olduğunu düşünüyorsanız ve bir buçuk yıldan fazla bir eğitimse bu, bu denklik şartının belki ilk adımı eğitim kısmını sağlayabilirsiniz. Bu eğitimden aldığınız bir diploma ve ikinci belge olarak da bu eğitimden aldığınız dersleri gösteren bir transkripte eklemeniz gerekiyor. Diğer sağlık çalışanlarından ayrı olan kısım da şu: başvuru yaparken sizden dil şartını önceden istiyor. Yani diplomayı önce vereyim, bakılsın, sonrasında dili vereyim gibi bir durum yok maalesef. Peki İsveç'te hemşire yardımcısı olarak çalışmak için dil şartı ne?
Burada dil şartı İsveççe B iki seviyesi olması yeterli. Eğer İsveç'te eğitim gören biriyseniz B ikiye karşılık da lise düzeyi İsveççe bir yeterli olmaktadır. Diğer belgelerden biri ise aslında sizin kendi mesleğinize dair alacağınız bir güvenlik kaydı diye bu alanda çalıştığınız alanda herhangi bir cezanızın olmadığı, yasağınızın olmadığını gösteren bir belge sizden istiyorlar. Başvurudaki diğer belgelerden biri ise bu alanda çalıştığınıza dair, hizmet verdiğinize dair bir belge kanıt. Bu şu an çalıştığınız hastaneden alabileceğiniz bir belge de olabilir. Hala çalıştığınızı gösteren, deneyiminizin olduğunu gösteren bir belge. Socialstyrelsen İsveç dışında eğitim görenlerden de denkliklerini vermeden önce staj yapmalarını istiyor. En az altı aylık bir staj yapmanız gerekiyor bu durumda. Stajınızı yaptınız, dil denkliğini sağladınız, geri kalan bütün belgeleri bu başvuruya yüklediniz. Daha sonrası üç yüz yirmi kron vererek Socialstyrelsen'e gönderebiliyorsunuz. Eğer şu an Socialstyrelsen'e başvuru yaparsanız, bütün bu kriterleri sağladığınızı varsayarak ne zaman cevap çıkacağı şu an için çok belli değil. Çünkü sistem çok yeni ve çok fazla başvuru olduğu için şu an için böyle yakın dönemde bir cevap almanız pek mümkün değil. Siz Türkiye'desiniz ve bu alanda çalışmak istiyorsunuz. Nereden başlayacaksınız? İsveç danışmanlık olarak bu süreçte size destek vermeye hazırız. Dediğim gibi bu alanda çalışmaya karar verdiyseniz, daha başka bir alternatifiniz yoksa ve İsveç istiyorsanız size ilk tavsiyemiz bizimle iletişime geçmeniz. Vakit kaybetmeden bir an önce İsveççe'de B iki seviyesine gelinmeli. Aslında bizden alacağınız destekle de iş arama sürecine girmelisiniz. Bulduğunuz işte çalıştıktan sonra zaten altı ay çalışmanız yeterli olacaktır. altı ay sonra işvereninizden alacağınız bir belge ile bu başvuruyu birlikte tamamlayabilirsiniz. Normalde C bir seviyesi İsveççe'ye gelebilmek için ortalama kursların süresi bir buçuk iki yıl. Sizden istenense B iki seviyesi bir İsveççe olduğu için aslında sizin öğrenme süreciniz C bire ulaşacak biri için biraz daha kısalmış oluyor. İsveç'te hemşire yardımcılığı üzerine çalışma adlı video bu kadar. Çok fazla detaya girip aklınızı karıştırmak istemedim ama en azından İsveç'te hemşire yardımcılığı işi nasıl az çok biliyorsunuzdur. Daha fazla bilgi ulaşmak isterseniz bana Instagram hesabım Burju İleri'den de ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda İsveç danışmanlık hesabına da yazabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hej då!